Merhabalar.
Gökalp'le Bülent hocamı.
<laughs> Devletimiz çağırmış, hemen koşa koşa geldik tabii haliyle.
Yani
Ay inşallah.
Maşallah.
buhar falan olmadılar gördüğünüz
<laughs> Buhar olmadık,
Evet.
gibi.
buradayız.
Aslanlar gibi geldiler.
Sonuna kadar da buradayız çünkü haksızlığa uğradığımızı biz biliyoruz.
İnşallah.
Yani haksızlık yapanlar düşünsün.
İnşallah. İnşallah.
Çünkü Allah bizi görüyor, biliyor ve bunu yapanları da biliyor.
İnşallah.
Onun için devletimiz zaten adaletle hükmeden savcıları, hakimleri de var. Onları da inşallah en yakın zamanda adaletle hükmedeceklerine
İnşallah.
Teslim ettiğimiz gibi yakında alacağız da
şüphemiz yok. Şimdi de teslim olmaya geldik. İnşallah.
Evet, inşallah.
inşallah geri. Gördüğünüz gibi şu an Fatih, şurası da Emre. Ellerimizle teslim ediyoruz onlar da.
Arkadaşlar inşallah eee Allah'ın izin verdiği, uygun gördüğü en güzel, en yakın zamanda eee, sizlere kavuşacağız. Hepinizi çok seviyorum. Eee, çok fazla seviyorum gerçekten inşallah. Biz öncelikle Allah'a çok güveniyoruz. Eee, sonra devletimize çok güveniyoruz.
İnşallah.
Devletimiz bize çıkın dedi. Biz şevkle, neşeyle çıktık. Şimdi hadi gelin dediler. Tekrar gidiyoruz inşallah.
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 E, günün birinde mutlaka adalet yerini bulacak. E, buna eminiz inşallah. E, tekrar hadi çıkın ama bu sefer toplu halde çıkacağız. Adnan abimizi alacağız, çıkacağız inşallah.
Evet, evet, inşallah. Hep birlikte.
İçeride hiçbir arkadaşımız kalmayacak. İnşallah hak yerini bulacak.
Ve eksik olmasın.
Zaten en sonunda Allah'ın dediği olacak. Allah'ın dediği her zaman olur.
Evet.
Allah ol der. Olur, kimse de onu engelleyemez. Yani olmaz diyemez inşallah.
Evet, inşallah.
O kapı açılır. Çıkarız. Ee, yani böyle inşallah.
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 Allah zaten Müslümanların aleyhine asla yol vermez.
İnşallah.